Mustafa ailesinin tek çocuğuydu. Annesi Ayşe Hanım ve babası Mehmet Bey onu büyük bir sevgiyle büyütmüşlerdi. Küçük yaşlardan itibaren Mustafa'nın üzerine titremiş, onu kimseye muhtaç olmadan yetiştirmek için gece gündüz çalışmışlardı. Babası bir marangozdu. Annesi ise ev hanımıydı. Ellerindeki azıcık parayla Mustafa'yı okutmuş, ona güzel bir gelecek sunabilmek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamışlardı. Mustafa büyüdükçe ailesinin ona gösterdiği sevgiyi unutmaya başladı. Zamanla anne ve babasını bir yük olarak görmeye başlamıştı. Özellikle üniversiteye gittikten sonra çevresi değişmiş, daha farklı insanlarla tanışmıştı. Annesinin ve babasının nasihatlerini artık dinlemiyor, onları geri kafalı olmakla suçluyordu. Mustafa üniversiteden mezun olduktan sonra büyük bir şirkette işe girdi. İyi bir maaş kazanıyor, güzel kıyafetler giyiyor, lüks içinde yaşamaya başlıyordu. Ancak bu yeni hayat onun anne ve babasına olan sevgisini daha da azaltmıştı. Bir gün babası onu aradı. "Oğlum, seni çok özledik. Gel de bir hasret giderelim." Mustafa ise sinirli bir şekilde cevap verdi. "Baba, ben çalışıyorum. Sürekli beni aramayın. Artık büyüdüm. Kendi hayatım var." Babası gözyaşları içinde telefonu kapattı. Annesi de çok üzülmüştü. Ama oğullarının mutluluğu için hiçbir şey söylemediler. Onlar Mustafa'nın bir gün hatasını anlayacağını düşünüyorlardı. Ama yanılıyorlardı. Mustafa evlendikten sonra ailesinden tamamen uzaklaştı. Eşi de onun anne ve babasına soğuk davranıyor, sürekli onların Mustafa'nın sırtında bir yük olduğunu ima ediyordu. Zamanla Mustafa anne ve babasını ziyaret etmeyi bıraktı. Ne bayramlarda ne özel günlerde onlara uğruyordu. Hatta bir gün eşi ona yaşlı anne ve babasını yanlarına almaları gerektiğini söyleyince öfkeyle bağırdı. "Ben zaten yıllarca onların yükünü taşıdım. Şimdi de rahat edemeyecek miyim?" Bunu duyan annesi gözyaşları içinde ellerini açıp dua etti. "Allah'ım, bizi unutan bu evladı bir gün bizim düştüğümüz duruma düşürmeden canımı alma." Günler geçti, yıllar geçti. Mustafa artık başarılı bir iş adamıydı. Serveti artmıştı ama kalbi katılaşmıştı. Anne ve babasının duasını almak yerine onların bedduasına maruz kalmıştı. Ama bunun farkında değildi.
Bir gün babası rahatsızlandı. Mehmet Bey son günlerini yaşadığını biliyordu ve oğlunu görmek istiyordu. Bir komşularına rica edip Mustafa'ya haber yollattı. "Oğlum, baban çok hasta. Belki de son günlerini yaşıyor. Bir gel de babanla vedalaş." Ama Mustafa işlerinin yoğun olduğunu bahane ederek babasının yanına gitmedi. Bir hafta sonra babasının vefat haberini aldı. Ama cenazesine bile gitmeye tenezzül etmedi. "Ne yapayım, herkes bir gün ölecek" diyerek hayatına devam etti. Annesi ise bu duruma dayanamadı. Eşinin acısına bir de oğlunun vefasızlığı eklenince o da kısa sürede vefat etti. Annesinin de cenazesine gitmedi. O günden sonra Mustafa anne ve babasız bir hayat yaşamaya başladı. Ama bilmediği bir şey vardı. Anne ve babasının ahı peşini bırakmayacaktı. Yıllar geçti. Mustafa'nın da çocukları oldu. O, ebeveynlerine nasıl davrandıysa çocukları da ona öyle davranmaya başladı. Onları en iyi okullarda okuttu, en iyi imkanları sundu. Ama çocukları büyüdükçe Mustafa'yı bir yük olarak görmeye başladılar. Bir gün oğlu ona sert bir şekilde bağırarak şöyle dedi: "Baba, artık eskisi gibi güçlü değilsin. Bize yük oluyorsun. Kendine bir yer bul. Biz artık kendi hayatımızı yaşamak istiyoruz." Bu sözleri duyunca yıllar önce babasına söylediği sözler aklına geldi. O da aynı cümleleri babasına söylemişti. Gözleri doldu, dizlerinin bağı çözüldü. Ama artık çok geçti. Oğlu ve gelini onu bir huzur evine yerleştirdiler. Kimse ziyaretine gelmiyordu. Yıllar önce terk ettiği anne ve babasının ahı sonunda onu da yakalamıştı. Bir gece yalnız başına odasında otururken annesinin yıllar önce yaptığı duayı hatırladı. "Allah'ım, bizi unutan bu evladı bir gün bizim düştüğümüz duruma düşürmeden canımı alma." O an her şeyin farkına vardı. "Anne, baba, ben ne yaptım?" diye haykırarak gözyaşlarına boğuldu. Ama iş işten geçmişti. Kısa bir süre sonra kimsenin umurunda olmadan bu dünyadan göçüp gitti. Ölüm haberi çocukları tarafından bile önemsenmedi.